Herkese merhabalar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Ben Şevval Gezegen'ime hoş geldiniz. Bir ürün beş dakika serisinin yeni ürünüyle karşınızdayım. N Y X'in Duo Chromatic aydınlatıcı pudraları. Aydınlatıcılar benim için e, makyajın en can alıcı, en önemli, en hoş unsurlarından bir tanesi. O yüzden aydınlatıcı da biraz fazla seçici oluyor olabilirim. Öncelikle bu aydınlatıcıyı alırken bir git gel yaşadım. Yani sürekli testerına gidip böyle işte şey kapağı açık testerın gidip elleyip hmm deyip elime sürüp başka şeylere bakmaya gittim. Baya böyle bir git gel yaptım yani, dolandım. Bu renginin mükemmel olduğuna karar verip bu rengi alıp geldim. Arada kalmamın sebebi aydınlatıcının isminden de belli olduğu üzere yansımaları olan bir aydınlatıcı bu. Yani şu an tamamen krem rengi, hatta kamerada <laughs> tamamen beyaz görünüyor. Krem rengi aslında. Ama e, içerisinde ciddi anlamda yansımalarda pembe yansımalar var. beş renk seçeneği vardı bunun. Bir tanesi bayağı inci beyazıydı ve mavi yansımaları vardı. O da bence mükemmeldi ama daha günlük kullanmak istediğim için bu rengi aldım. Bir rengi e, lavanta rengiydi. Lila lavanta rengiydi. Yansımaları da bayağı mordu. Öyle hatırlıyorum. Bir tane kırmızı vardı. Turuncu yansımalı. Bir tane de pembe vardı. Sarı yansımalı. Aklımda kalı, kaldığı şekli bu en azından. Benim aydınlatıcılarda önem verdiğim şeylerden bir tanesi pudra pudra durmaması. Diğer bir konu da simli simli durmaması. E, pudra durmuyor. Yani böyle üç dört kat abartı abartı ya da böyle alıp parmağınla şöyle hunharca uygulamadığın sürece pudra pudra durmuyor. Simli, yani böyle tek tek simlerini sayabileceğiniz bir yapısı da yok. Hatta aynayı biraz suratıma yaklaştırıp daha da bakmak istiyorum. Gerçekten böyle simsim durmaması benim için çok önemli. Ee, diğer renkleri dediğim gibi bu sonucu muhtemelen vermezler ama bu pembe olanın şöyle bir güzelliği oldu bence. Cildin içinden sağlıklı bir pembe yansıma geliyormuş gibi görünüyor. Ve hmm, bunu kim istemez ki? Ee, ben bunu sabah satın almadan önce mağazada da denedim. Ve ım, kalıcılığı güzeldi. Yani bir toz aydınlatıcının kalıcılığı ne kadarsa o kadar kalıcılığı vardı. Öyle özel ekstrem bir artısı da yoktu. Aman aman bir eksisi de yoktu o konuda. Fiyatını hemen internetten kopya <laughs> çekecek olursam.
otuz altı doksan beş. Bu ürüne verilebilecek bir e, fiyat olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde göründüğü zaman çok korkutucu duruyor. Ben mağazada bu haliyle gördüğüm zaman ı-ı, yani olmaz demiştim. Beyaz tenlilere olur herhalde demiştim. Ama dediğim gibi o pembe yansımalar bir şekilde onu nötrledi ve sonuçtan çok memnun kaldım. Ve benim bu ürünle ilgili görüşlerim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene basmayı, aşağıya yorum yapmayı, beni diğer sosyal medya hesaplarından takip etmeyi ve gezegene abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.